Bugün sizlerle birlikte dönerci efsanesi oynayacağız. Dönerci efsanesi. Döner efsanesi, tamam konuşalım. Zaten Türkçe biliyorum. Konuşmayı da biliyorum. Lan zaten Türk'üm. Ee, arkadaşlar Patates Games. Oyunun ismine bak. Patates Games. Şarkı güzel. Döner döner oh. Döner döner. Hmm, Bu döner. Ya reklamların var ya ben. Çık şu reklamlardan abi, bu ne reklam reklam reklam. Para sıfır gün bir oyun ilerlemesiniz şu an sıfır. Restoran yükseltmeleri. Sıfırdan otuz altı. Bugün çalışma saat iki saat. Sandviç fiyat söyle. Bunları yükseltebiliyor musun? Sandviç fiyatı ne ya? Neyse başlayalım. Güne başlayalım. Hoş bulduk. Bir elimde döneri, bir elimde patatesleri. Patatesleri fırına attık. Emmi. Mayonez. Turşu. Turşudan nefret ederim bu arada. Biraz daha patates. Biz kesmeye devam ki koyabiliyor muyuz? Yok, tamam bol. Patatesleri fırına attık. İyice şey yapacağız arkadaşlar. Ben bu arada yani ee, arkadaşlar döneri şeyle seviyorum. Ketçapla seviyorum. Mayonezle değil. Bir de tam ağzına kadar doldu. Patatesleri şeyle seviyorum. Uzun. Turşu yemem, nefret ederim. Mesela bir restoranta gitsem turşusuz yapın derim. Sevmiyorum abi. Ha, ilk müşterimiz geldi. Yani saçın başını topla eşek herif. Al.
Al abla. Dükkanımız çok hızlı. Gel teyze. Dönerler hazır, al abi. Oy yakışıklı abim. Al abim. Turşu koymasak mıydık abi? Ne koymadık ki? Ne? Ha, üçten fazla. Ağzı kokar şimdi kızımızın yanına. Araplar zengin. Al abi, iki tane al. Al dayı. Niye paraları öyle yere atıyorsunuz? Para kumbarası olsa ona koysak. Haydi gelin. Arkadaşlar bu ne am? Senin paran var mı göt? Anca ye iç yat. Git çalış oğlum. Sigortan olur. Arkadaşlar birinci dönerimiz hazır. Patatesleri koyalım. Lan üç tane dürüm kaldı. Yazık. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar devam edelim. Az önce bir yere gittim. Yok. Dön. Para al, al, dön. Tamam, güzel yani. Bugünlük, bugünkü kazanç iyi. Gün bitti, tamam gidelim. Reklamına sokayım. Başlayalım. Dükkan. Şimdi bizim alacağımız fiyatlar var mı, onlara bakacağım. Hadi. <clears throat> Ha. Bence bunu insanlara şey yaparız. Serinletici.
Bence iyi arkadaşlar. Ya bu ya bu. Evet arkadaşlar, başla güne. Ya ama al şu de. Al abi. Bilmiyorum neden sana vurdu. Şimdi elindesin. Elimizde yok. Elimizde yok. E, elinize vereyim o zaman, o yok bu yok. Patatesler. Amca git. Bence şu facecam'i şu paranın olduğu yere mi koysak? Dakikayı görelim, anladın? Anlıyor musun? Ya bunu nereye koyak facecam'i ya? Bekle. Tiplere bak. Biri dağdan inmiş. Biri ülkeyi satmış. Biri de terörist. Şimdi ben onu alacağım arkadaşlar. Sen gel. Parayı niye attın göt? Bu da bu ablanın olsun, üzülüyor. Emmi bu da senin. Ablaymış lan bu. Kadına benziyor, küpe takıyor ama. Bu bunun. Bekleteceğim seni yakışıklı ya. yüz bir lira para çok güzel arkadaşlar. Biz onu alacağız. Almamız lazım. Bunu da sana verelim. Göbe burnunu kessem. Araplar zengin. Arap. Şu av. Ee, bu döneri bu alsın.
Hemen geliyor. Araplar zengin. Aha. Kel olan. Keleş olan geldi. İki tane istiyor göt. Şu, şu abi bilene bir tane istiyor. Al. İki tane hop şöyle. Hop şöyle, gördünüz mü taktiği? Öğrenin. Süre bitti. Bir tane hazırlar mıyım şu çocuğa? Gün bitti. yüz otuz altı T L'miz var. üç yüz elli T L'ydi o. Aynen. Parayı da alalım. Ya konuşma ya, top top. Bana ne, isme bak. Telif yemeyelim. Azıcık şöyle he. Şu şey çok güzel. Dükkan. Dükkana bakalım ne var ne yok diye arkadaşlar. Ya top topuna sokacağım, yeter artık. Niye reklam koyuyorsunuz şu oyunlara ya? Şimdi bakalım arkadaşlar ne var diye. Şimdi şu ne? Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğu göründüğünde sivri Serincedi borcu. Fransız. Bence bu. Bak ya bu. Ondan sonra başka değil ya. Şu olsun, yok. Am, yemek sepeti çok güzel bu arada. Sin. Bugün okulda yemek sepetinden arkadaşlarla yemek söyledik, yedik. Öncü döner çok güzeldi bu arada. Tavsiye ederim.
Karnım ağrıyor. Şimdi emmiler gelmeden biz ne istersem vereceğim mi? Şimdi ya abla geldi. Türk yapımı mı acaba yani? Döner çünkü adamın kafasında ne var? Fes var. Bu Türk yapımı bir oyun. Arap geldi. Suriye Hatay sınırı. Bir dönerciyiz. Araplar çünkü. Emmi bekleyin. Aşık olan geliyor. Döneri elimizle bırakmayı şey mi yapsak? Yani döneri elimizle sarmayı pes et, etsek çok güzel olmaz mı? Olur. Bence. Hırsız geliyor. Ben bunu bazı birkaç YouTuber'dan izledim. Hırsızlar falan geliyor. yedi günde iki tane istiyor. Bütün öküzler iki tane istiyor arkadaşlar. Bunun burnunu mu soysam ne güzel olur var ya. Buraya koysam şu. Allah Allah. Ne oldu? Heh. Bu. Bu senin.
Bu yeter mi? Bir adamın çok rahat yeter. Hop. Zaten bu ablayı yollayalım. Ee, patates bitti. Bir dur be, ya daha yedi dakika var, daha yetişmez. Yarın yarın yarına gelin, yetişmez. Emmi yarına gel. Yetişmez. Aslında bir tane daha yapardım da boş ver, yetişmez. Video kaç dakika olmuş? Sokarım reklamına ya. Şimdi arkadaşlar başla güne. Ee, parayı üç yüz elli yapmamız lazım. Bu son şey olsun. Part ikisi gelecek. Döner bu döner döner. Döner efsanesi döner. Şeye ihtiyacım yok ki. İkili şey yani biz varız. Önce yaşlılar biliyorsun. Bir kasma yaşandı, neden? Arabik.
Bunu da buna postalayak gitsin. Ya kırk saniye var. Bak bunu buna postalayak gitsin. Git git. Gerisi. İki tane istiyor. Ha, şu çocuğa vereceğim abi. O geçen hafta da geldi. Yoktum, kapalıydım, bayramdı. Ona vereceğim. İki tane istiyorsan siktir git. <laughs> iPhone on bir alacağım ya. Şu an benimki dört adet. Gün bitti. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Part iki gelmesi istiyorsanız kanala abone olun.